Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu tüm zamanların en ünlü girişimcileri kimlerdir? Ticaret ve girişimcilik dünyasında denenmiş, test edilmiş ve güvenli rotalarda yol alan çok kişi vardır. Ama keşfedilmemiş bölgelere giren, araştıran birkaç kişi vardır. Bu yüzden bu birkaç kişi bugünün döneminde girişimciler olarak kabul edilmektedir. Finansal risklerden ve güvensizliklerden korkarak kendi işlerini kurmayı başaramayan birkaç kişiden farklı olarak bu insanlar tamamen farklı bir yaşam tarzına yöneldiler. Her ne kadar girişimlerinin ilk birkaç yılında bir takım aksiliklerle karşılaşmış olsalar da sonunda bu bireyler hedefi vurdu ve dünyanın onları takip etmesi için ortaya örnekler koydu. Microsoft, Apple gibi ünlü isimler ve Walmart bu bireylerin çabalarının birkaç sonucudur. Hayatları bugün birçok hayalleri olan girişimcilere çok büyük bir ilham kaynağıdır. Bu ünlü girişimcilerin görkemli hikayelerine göz atacağız. bir numara Walt Disney. Şüphesiz bu adam eğlence anlayışımızı değiştiren ve Disneyland'ın en büyük eğlence parklarından biri haline gelmesinden sorumludur. Her yıl milyonlarca kişi Disneyland'a akın ediyor ve tema parkın yazar kasalarına para bırakıyor. Diğer birçok girişimci gibi Walt Disney de hayatına mütevazi bir başlangıç yaptı. Gazete ajanslarında bir animatör ve karikatürist olarak birkaç çalışmadan sonra sonunda The Walt Disney Company adında kendi firmasını kurdu. Bu girişim dünya çapında gişe rekorları kıran ve milyonlarca dolar kazanan birkaç film üretti. Bu firma tarafından desteklenen filmlerin ve bu eğlence parkının kazançlarının muazzam başarısı bu adamı şimdiye kadarki en büyük girişimcilerden biri durumuna getirdi. iki numara Donald Trump. Eski Amerika Birleşik Devletleri'nin devlet başkanı olan bu adam önce milyarder olma konusunda dikkatleri üzerine çekmiştir. Gayrimenkul baronu oldu. Trump Entertainment Resort girişimine başladıktan sonra pek çok lüks otel, ticari konut, Manhattan binası, New York'ta bulunan yetmiş iki katlı Trump World Tower'da dahil olmak üzere birçok projeyi gerçekleştirdi. iki bin on beş yılında yapılan bir ankete göre Donald Trump'ın net değerinin dört buçuk milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Bununla birlikte Trump iki binlerde Trump Entertainment Resort'taki onurlu konumundan istifa etmek zorunda kalmıştır. Emlak, konut ve inşaat dünyasının dünyadaki bir numaralı lideri olmuştur.
üç numara Bill Gates. Dünyadaki çoğu insana bu adamın tanıtılmasına gerek yoktur. Zaten dünya onu tanıyordur. bin dokuz yüz doksan beşten iki bin on dörde kadar pek çok kez dünyanın en zengin adamı olarak listelerde yerini aldı. Gates'in milyarder statüsünün altındaki temel sebep bin dokuz yüz yetmiş beşte Paul Allen ile birlikte kurduğu saygın şirket olan Microsoft olmuştur. Firma dünyanın önde gelen yazılım ürünleri üreticilerinden biri haline geldi. Şaşırtıcı bir şekilde toplam servetinin iki bin on dört yılında seksen iki milyar dolar civarında olduğu tahmin ediliyor. Bu rakam iki bin dokuz net değeri olan kırk milyar Amerikan dolarının neredeyse iki katıydı. Ancak bu milyarderin servetinin önemli bir kısmını hayırseverlik için harcadığı bilinmektedir. Teknoloji değişimine yön veren isim olarak da kabul edilmektedir. dört numara Steve Jobs. Vefat etmiş olmasına rağmen bu girişimcinin hayatı bugün bile dünyanın birçok yerinde büyük bir ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Milyar dolarlık teknoloji devi Apple'ın sahibi olan beyin fırtınası iki bin on beş itibariyle iki yüz otuz üç nokta yedi yüz on beş milyar dolar civarında olduğu tahmin edilen bir gelir elde etmiştir. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulan firma anakart satmaya başladı ve daha sonra da elektronik ürünler üretmeye devam etti. iPod, iPhone'lar ve iPad'ler gibi gelişmiş görsel işitsel araçlar üretmek için hayaller kurdu. Öldüğü zaman Steve Jobs'ın net değerinin on nokta iki milyar dolar civarında olduğu tahmin ediliyor. Yaşayan en büyük girişimcilerden biri olarak hatırlanır. Yemek parası vermemek için uğraştığını duyunca şaşıracaksınız. Onun genç günlerinde yemeklerin ücretsiz olarak servis edildiği bir Hindu tapınağına ulaşmak için her gün yaklaşık yedi kilometre yürüdüğü bilinir. Bu, yalnız hayatının ne kadar muhteşem olduğu ile ilgili gizli mesajları verir. Girişimcilik yolculuğu hakkında birkaç Hollywood filmi de çekilmiştir. beş numara Mark Zuckerberg. otuz bir yaşındaki bu kişi Facebook ile sosyal ağ fikrini tamamen değiştirdi. Yakın zamanda yapılan bir anket Zuckerberg'in servetinin görünüşte kırk altı milyar dolar olduğunu ortaya koydu. Ünlü Vanity Fair dergisi onu bilgi çağının en etkili insanlarından biri olarak seçmişti. iki bin dört yılında Zuckerberg'deki yurt odasında başlayan firma on yıldan fazla bir süre içinde milyarlarca dolar kar eden bir işletme haline geldi. iki bin on beş araştırmasına göre bu adamın servetinin yaklaşık kırk altı milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Zaman dergisi Zuckerberg'i iki bin on yılında yüz zengin ve etkili insan listesine aldı.
altı numara Andrew Carnegie. Bu adama çelik endüstrisinin muazzam genişlemesi için ve on dokuzuncu yüzyılda Amerika sanayi devrimi başlatması için teşekkür edilmelidir. Kurduğu Carnegie Steel Company şirketi J P Morgan firmasına dört yüz seksen milyon dolar karşılığında satıldı. Hayatının son aşamalarında Carnegie'nin çok cömert davrandığı ve sosyal nedenlerden ötürü üç yüz elli milyon dolar bağışladığı söyleniyor. Carnegie Steel Mill'in tüm girişimlerinin başarılı olduğu biliniyor. Hayatını çelik endüstrisine adamış biri. yedi numara Oprah Winfrey. Ünlü talk show sunucusu. Afrikalı Amerikan kökenli zengin bir kadındır. Birkaç aksilikle karşılaştıktan sonra ve hatta çocukluk döneminde cinsel istismarın kurbanı haline geldikten sonra Winfrey'in en etkili Amerikalılardan biri haline gelmesinin nasıl olduğunu bilmek şaşırtıcıdır. Oprah Winfrey Show'un ev sahibi olmasının yanı sıra medya devi Harpo Production'ın da kurucusu olduğu biliniyor. Ayrıca iki bin on bir yılında kurulan The Oprah Winfrey Network adlı bir başka şirketin de başkanıdır. Bir başka kaynak Winfrey'in net değerinin iki bin on sekiz yılı sonunda altı nokta bir milyar Amerikan doları civarında olduğu tahmininde bulunmuştur. sekiz numara Bayan C J Walker. Bayan C J Walker, milyoner unvanını kazanan ilk kadın girişimcilerden biridir. Gerçek adı Sarah Breedlove olan Walker, ekonomik olarak fakir bir ailede doğdu. Bir dizi tuhaf işten sonra Walker çok çeşitli güzellik ürünleri satan bir firma kurdu. Walker, birçok kişinin saç dökülmesi ve kafa derisiyle ilgili sorunlardan muzdarip olduğunu ve bu sorunu çözmek zorunda olduğunu hissetti ve gözlem yaptı. Ayrıca bu tür bireylerin ihtiyaçlarına hitap etmenin büyük bir iş fırsatı olabileceğini düşünüyordu. Bu yüzden bugün bile başarılı bir girişimci olarak hatırlanıyor. Walker ayrıca birkaç kadını güzellik kültürü haline getirme görevini üstlendi. Böylece Walker sadece para kazanmakla kalmadı. Aynı zamanda dünya genelinde birçok insan için iş fırsatlarını iyileştirdi. Bir iş kadını olarak başarısı Afro-Amerikan toplumunun üyeleri arasında çok şey dile getirdi. Ölümünden on yıllar sonra bile Walker'ın iş konusundaki yaklaşımı birçok tomurcuklanan girişimcinin izlediği bir örnek olarak kabul edilir. dokuz numara Richard Branson. Girişimciler hakkında konuşurken dev şemsiyesi altında korunan dört yüzden fazla firmadan oluşan Virgin Group'un kurucusu Sir Richard Branson'ı görmezden gelmek olmaz.
Branson hayatının ilerleyen bir döneminde girişimciliğe yönelen diğerlerinin aksine on altı yaşlarında kendi işini Öğrenci adlı bir dergi şeklinde başlattı. Ardından Branson bin dokuz yüz seksenlerde havacılık devi Virgin Atlantic'i kurdu. Forbes isimli saygın dergi Temmuz iki bin on beşte Branson'ın net değerinin o zamanki beş milyar dolar civarında olduğunu iddia etmişti. İngiliz kraliyet ailesi girişimciliğe olan katkılarından ötürü bir şövalye lisansı unvanıyla kendisini onur etti. on numara Sam Walton. Eğer Amerika'da yaşıyorsanız alışveriş sorunlarınızı büyük ölçüde Walmart hafifletmiştir. Öyleyse büyük perakende devini kurduğu için bu seçkin iş adamına teşekkür etmelisiniz. Kardeşinin kuruluşunda ilk olarak iş hayatına başlayan Walton bin dokuz yüz altmış iki yılında Walmart'ı kurdu ve şimdi dünya çapında on bir binden fazla satış noktasına sahip. Walmart'ın aynı zamanda dünyanın en büyük işverenlerinden biri olduğuna inanılıyor ve iki milyondan fazla kişi için iş fırsatları yaratıyor. Başka bir kaynak iki bin on dört itibariyle bu perakende devinin dört yüz seksen beş nokta altı yüz elli bir milyar dolar tutarında bir zenginliğe sahip olduğunu iddia ediyor. Sam Kulübü adlı başka bir perakende imparatorluğu da kurmuştur. Walton bin dokuz yüz doksan ikide vefat etti. Ancak dünya çapında milyonlarca insanın zihninde kalıcı bir etki bıraktı. Girişimcilik güzel fırsatları beraberinde doğurur. Günümüzde bu fırsatları değerlendiren kişilere göz attığımızda hep imkansızlıklardan bir yere geldiklerini görürüz. Popüler kültüründe bazı girişimci kahramanları vardır. Fakat gerçek girişimciler her zaman kendilerini ön plana çıkarmayı başarmışlardır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.